Ey insan, aklını özgür kıl. Senin tüm hedefin aklını özgür kılmaktan geçer. Eğer aklını özgür kılmazsan bedenin köle olur. Bedenini özgürleştirmek istiyorsan önce aklını özgürleştirmen lazım. Senin hayattaki tüm hedefin ve amacın bu olmalı. Ve tüm gayretin aklını ve bedenini özgür kılmak olmalı. Hayvanları düşün. Hayvanlar insanların kölesi durumunda. Ve onlar aklını kullanamıyor. Sen insansın. Aklını kullan ve bedenini özgür kıl. Üretim gücünde payın kendinin olmasını istiyorsan, emeğinin kendinin olmasını istiyorsan aklını özgür kıl, başkalarına köle olma ve kendini, yerini iyi belle ve sınıfını tayin et.